Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlerimize atamanın artık an meselesi olduğunu belirtelim. Şimdi konuyla alakalı ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Konuyla alakalı ayrıntılar ne? Hemen şunu belirtelim. Öğretmenlerimize tekrar söylüyorum. Yani atama an meselesi, çünkü seçim bitti artık. Seçim de bittiğine göre artık sıra atamada arkadaşlar. Yani tek çare artık, tek kalan aslında problem de bir yandan siyasi olarak da öğretmen ataması kaldı. Ve öğretmen ataması için de artık son günler inşallah tahmin ediyoruz ki ve düşünüyoruz ki inşallah son günler. Peki öğretmen ataması açıklanacak ama nasıl bir tabii ki sayı olacak, yüksek mi olacak, atama sayısı düşük mü? Bu da merak ediliyor. Ancak en az bir 25.000, tabii ki bu rakam düştü, seçim sonrasına kaldığından dolayı düştü. Ancak öğretmenlerimizin istediği en az 45.000 50.000 atama. Onu belirtelim ilk başta. En az 45.000 50.000 atama istiyor öğretmenlerimiz ama seçim sonrasına kaldığından dolayı belki atamada bir düşüşlük olabilir. Bunun da ihtimali var. Üzülerek söylüyoruz ancak ihtimali var. Ama genel olarak da istediğimiz rakam en az 45.000 civarlarında, onu da belirtelim. Tabii ki şimdi atama rakamına tam girmeyelim. Çünkü bu süreçte her an her şey olabilir. Seçim sonrası olduğundan dolayı rakamlar ne olacak? Bunu tahmin etmek birazcık zor olur. Ancak öğretmen atamasının en azından çok fazla artık geçe bırakılmadan açıklanacağını inşallah öngörüyoruz. Çünkü en önemli etken seçimdi ve seçim bitti. Artık inşallah sırada öğretmen ataması var öğretmenlerimiz için. Bu gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. O nedenle abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarda da görüşmek üzere.